Evet, bugün çok önemli bir tatbikatımız var.
Evet.
Bu tatbikatta neler yapılacak Sayın Hocam?
Şimdi şöyle, tabii ki bu ilk tatbikatımız değil.
Biraz yüksek sesle.
Daha önce de böyle yaptık. Diğer derneklerle birlikte çalıştık. Burada yeteneklerimizi geliştirmek, arkadaşlarla birlikte organize olup birlikte arama kurtarma vazifemizi yapmak ve diğer ekiplerle de tanışıp onlarla da birlikte organize olup bu tatbikatı gerçekleştirmek.
Ne görevde bulunacaksınız Bülent Hocam?
Ya herkese şimdi çeşitli enkazlar var. Her gruba farklı enkazlarda çalışmalar olacak. Önce hafif arama kurtarma yapıp sessiz dinleme, sonra hafif arama kurtarma ve yaralıyı arayacağız. Bulursak yaralıyı, eğer herhangi bir müdahale edecekse enkaz içinde sağlık ekiplerimiz onu yapıp onu sağlam bir şekilde aşağı indirip sağlık birimine teslim edeceğiz. İlk amacımız bu. Daha sonra eğer bizden yardım istenirse diğer ekiplere yardım edeceğiz.
Peki <clears throat> şimdi burada birçok gruplar geldi. Mahalle Afet. Evet, bugün çok önemli bir tatbikat içerisindeyiz Sayın Başkanım. Neler olacak şimdi buradan bize kısaca anlatır mısınız?
Ha şimdi ekipler toplanıyor. AFAD Kriz Merkezi'nden bizi enkaza görevlendirecekler. Nerede görev verilirse gidip çalışacağız. Şu anda mankenler var enkazın, yani enkaz yıkılırken koyulmuş. Fakat canlı 80-90 tane de canlı yaralı koyacaklar veya işte senaryo gereği onları kurtaracağız.
Hı hı.
Yani işi zaten daha önce yaptık, <laughs> sen de beraberdik. Yine çıkıp görevimizi yapacağız yani.
Peki Sabri Başkanım, bu ilk tatbikat değil yani büyük olarak.
Yok, bizim böyle büyük ulusal çaplı tatbikatlar yaptık. Bursa'da yaptık, İzmit'te yaptık. Yani biz hemen hemen her sene bir yerde bir tatbikata katılıyoruz, kendimiz yapıyoruz. Yani bu enkazla haşır neşir olduk yani, çıkıp <laughs> çalışacağız.
Peki yakın
Bununla foto çekiyorum, onunla video çeksin. Tamam.
Bir tane şöyle getir. Bir tane buraya bırak.